Merhabalar. Bugünkü videomuzda trigonometrinin çoğu özelliğinin kullanıldığı gündelik hayattan bir kesitten oluşan bir soruyla karşınızdayım. Sorumuzun çözümü biraz uzun olduğu için dilerseniz vakit kaybetmeden direkt sorumuza geçelim. Soruda şu söylenmiş. Dikey bir duvara dayalı bir merdivenin uzunluğu L metredir. Merdivenin zemine yaptığı açı ilk durumda alfadır. Merdiven kaydırıldığında, yani duvara doğru yaslandırıldığında zeminle yaptığı açı iki alfa olmaktadır. Bu iki durumda merdivenin tabanının duvardan olan yatay uzaklıkları farkı merdivenin uzunluğunun lambda katına eşittir. Yani yatayda merdivenin yaptığı uzaklıklar farkı x bir eksi x iki eşittir lambda çarpı L'dir. Lambda sıfır ile bir arasında bir parametredir. Buna göre tanjant alfa ifadesini lambda cinsinden bulunuz denmiş soruda bizden. Tabi bu arada merdiven duvara yaslandığı için bu yatayla yaptığı alfa açısının sıfır ile doksan derece arasında olduğunu bilmekteyiz. Şimdi isterseniz burada videoyu durdurun. Soruyu kendiniz bir çözünüz. Eğer takıldığınız bir nokta olursa videoyu devam ettirip takıldığınız noktalara bakabilirsiniz. Şimdi çözümümüze geçiyoruz. Çözüm. Önce geometrik modeli kuralım. Merdivenin uzunluğu aslında L olan bir eğik bir doğru parçası gibi düşünebiliriz. Yani bu doğru parçası zeminle bir e, alfa teta açısı yapıyorsa tabanın duvardan olan yatay uzaklığını da şöyle diyebiliriz. X eşittir lambda çarpı kosinüs teta. Çünkü yatayın uzunluğunun merdivenin uzunluğuna oranı kosinüsü vermekte bize yerdeki açıyla ifade edersek eğer. Bu şekilde x eşittir L çarpı cos teta ya da cos alfa şeklinde ifade edebiliriz buradaki durumu, uzunluklarımızı. Şimdi iki durum için yatay uzaklıkları tek tek yazmakla devam edebiliriz isterseniz. İlk önce açımız alfa olduğu verilmiş soruda. O zaman x bir uzunluğu, yani merdivenin tabanının dik duvara olan uzaklığı x bir eşittir L çarpı cos alfa olacaktır bildiğiniz üzere. Yani L çarpı cos alfa bölü merdivenin uzunluğu L cos alfayı verecektir bize. Çünkü kosinüs komşu bölü hipotenüs olacaktır. İkinci durumdaki açı iki alfa olduğunda ise x iki eşittir L çarpı kosinüs iki alfa olacaktır bildiğiniz üzere. Şimdi bu verilen aralıkta alfamızın sıfır ile doksan derece, yani dik üçgende olduğu için, duvara dik olarak verildiği için, merdiven koyulduğu için yatayla yaptığı açı doksan ile sıfır arasında bir noktada oynamaktadır. Böyle bir durumda tabii iki alfa açısı alfadan büyük olacaktır düz mantıkla. Bu açı aralığında, yani sıfır ile doksan aralığında kosinüs fonksiyonu bildiğiniz üzere açı büyüdükçe küçüleceğinden dolayı kosinüs iki alfanın kosinüs alfadan küçük olduğunu söyleyebiliriz. Yani kos altmış kos otuzdan küçük olmaktadır. Kos altmış sin otuzdan bir bölü ikidir. Kosinüs otuz da kök üç bölü ikidir gibi örnek verebiliriz.
Şimdi devam edelim. Dolayısıyla yani burada x bir x ikiden büyük olacaktır. Yani ilk durumdaki yatay uzunluk daha uzun, sonra daha kısalacaktır duvara olan mesafe. İkisi arasındaki uzaklık x bir eksi iki, x iki ifadesiyle mutlak değer içinde ifade edebiliriz. x bir de x ikiden büyük olduğu için dışarı x bir eksi x iki olarak çıkacaktır. Devam edelim. Şimdi bu iki uzunluk arasındaki farkın x bir eksi x ikinin lambda çarpı L olduğunu söylemiş soruda bize. Bu ifadeleri yerine yaza yaza sonuca doğru gideceğiz. Yerine yazalım. Ne bulmuştuk? L çarpı cos alfa bulmuştuk ilk uzunluğumuzu, x birimizi. İkinci uzunluğumuzda L çarpı kosinüs iki alfa bulmuştuk. Bu, bunların farkı ne olur? L parantezinde cos alfa eksi cos iki alfa olur. Bu da lambda L'ye eşitmiş. Soruda böyle verilmişti bize. Her iki tarafı L'ye bölersek eğer kosinüs alfa eksi kosinüs iki alfa eşittir lambda olarak buluruz. Bu bizim ilk denklemimiz. Bir kenarda dursun. Trigonometrik açılımı uygulayalım. Şimdi bu kosinüs iki alfayı cos alfa cinsinden yazabiliriz. Bildiğiniz üzere iki açı yani cos iki alfanın açılımı neydi? iki cos kare alfa eksi birdi. Şu birinci denklemde cos iki alfa yerine bu açılımı yazarsak eğer, bir de yerine yazarsak ne olur? Cos alfa eksi, yani şurada cos iki alfa yerine de iki cos iki, iki cos kare alfa eksi bir yazarsak eksi parantez içinde iki cos kare eksi bir alfa eksi bir yazarız, eşittir lambda olur. Buradan eksiyi üstüne dağıtırsak eğer eksi iki cos kare alfa artı cos alfa artı bir eşittir lambda diye bir denklem buluruz. Dikkat ettiyseniz bu ikinci dereceden bir denklem ve bunun diskriminantını bulacağız. Yani cos alfayı x'miş gibi düşünebiliriz. Yani eksi iki x kare artı x artı bir eşittir lambda gibi bir denklem aslında bu. Buradan e, bu sağ tarafı diskriminant bulabilmemiz için sıfır olacağından dolayı, yani bir ikinci dereceden denklem eşittir sıfırda diskriminant bulacağımızdan dolayı bu lambdayı sol tarafa eksi lambda olarak atarız. Ya da eksi iki cos kare alfadan kurtulmak için bu ifadeyi komple sağ tarafa atarız. Öyle bir eşitlik kurarız. Devam edelim. Burayı sağa atmak daha güzel olacaktır. Çünkü diskriminantı daha kolay bulabiliriz gibi geliyor. Tüm terimleri, tüm terimleri bir tarafa alırsak eğer iki cos kare alfa, cos alfa da karşıya eksi cos alfa olarak gider. bir de karşıya eksi bir olarak gider. bir eksi lambda şeklinde buluruz. Yani iki cos kare alfa eksi cos alfa eksi bir artı lambda eşittir sıfır buluruz. Ee, devam edelim. Bu da cos alfa demin söylediğimiz gibi bilinmeyen ikinci dereceden bir denkleme dönüşmekte. Bu denklemi çözerken diskriminantı kullanacağız. Çünkü çarpanlarına ayrılmıyor gibi duruyor. Çünkü lambda var. Yani bunu nasıl böleceğimizi bilmiyoruz. Diskriminantı nasıl buluyorduk? Devam edelim. Alfamız burada cos kare alfanın katsayısı ikidir. Şu a'mız iki olmaktadır. B'miz ne peki? Cos alfanın katsayısı olacaktır. Eksi bir gibi düşünebiliriz. Görünmeyen bir bir var.
C'miz de eksi parantez içinde bir eksi alfa olabilir. Evet, bu şekilde devam edersek eğer diskriminant eşittir b kare eksi dört a c formülünü hatırlarsak eğer b karemiz eksi birin karesi yazıyoruz. Eksi birin karesi eksi dört çarpı a'mız iki çarpı iki çarpı c. C'miz de eksi bir eksi lambda olacaktır. Buradan eksi birin karesi bir olur. Şuranın bir eksi dört eksi sekiz olur burası. Buradaki eksiyle çarpılacağı için artı sekiz olur. bir artı sekiz çarpı bir eksi lambda olacaktır parantez içinde. Bunu da açarsak eğer diskriminantımız dokuz eksi sekiz alfa sekiz te, lambda olarak bulunabilir. Bunların hepsi lambda olacak. Devam edelim. Şimdi buradan e, denklemin kökünü nasıl buluyorduk? Diskriminantlı ifadelerde eksi b artı eksi kök içinde lambda bölü iki a olarak buluyorduk. O zaman bizim cos alfamız neymiş? Eksi b'miz b hatırlarsanız eksi birdi, artı bir oldu. Artı eksiyi koyuyoruz. Kök içinde lambdamız da dokuz eksi sekiz lambda oluyor. Deltamız. Bölü iki a'dan a'mız da iki olduğu için bölü dört olacaktır. Cos alfamıza nihayet ulaşmış olduk böylelikle. Şimdi burada iki kökümüz var. Cos alfa iki tane ifadeye eşit çıktı. Burada hangi kökün gerçek olduğunu da cos alfanın tanımından bakarak seçeceğiz. Geçerli kökün seçilmesi merdiven problemi olduğu için demin de bahsettik. Alfa sıfır ile doksan arasında. E böyle olduğu için cos alfa da sıfır ile bir arasında değişir bu derece aralığında. E lambdanın da bir ile sıfır arasında olduğunu bildiğimiz için dokuz eksi sekiz lambda kök içinde her zaman birden büyüktür. Yani lambda maksimum bir olur gibi düşünün. dokuz eksi sekiz de bir olacağı için karekök birde bir olacağı için lambda birden küçülmeye başladığı müddetçe şuradaki ifademiz her zaman birden büyük olmaya başlayacaktır. Şimdi kökümüze dönersek burada bu ifade birden büyük olmaya başlarsa eğer bir eksi birden büyük bir şey her zaman negatif çıkacağı için bizim bu alfa aralığındaki cos alfanın sıfır ile bir olma aralığındaki kuralın dışına çıkmaktadır. Bu durumda mecburen bir eksi kök içinde dokuz eksi sekiz lambda bölü dört küçüktür sıfır olduğu için bu kökü alamıyoruz. Yani bu ifade cos alfa büyüktür sıfır koşulunu sağlamamaktadır. Böylelikle bu kökü eliyoruz. O zaman bizim geçerli çözümümüz tek çözüm oluyor. Cos alfa eşittir bir artı kök içinde dokuz eksi sekiz lambda bölü dört olacaktır. Şimdi kosinümüzü nihayet tam olarak tek çözümlü bulduğumuza göre buradan sinüs alfayı bulacağız. Oradan da tanjant alfaya geçeceğiz. Çünkü soru bizden tanjant alfayı istemişti. Temel trigonometrik bağlantıyı kullanabiliriz. Cos alfayı biliyorsak sin alfa sin kare alfa artı cos kare alfa eşittir bir bağlantısını kullanalım. Buradan sin alfanın karesi eşittir bir eksi cos alfanın karesi olmakta. Sin alfa kareyi yalnız bırakırsak. Önce cos kare alfayı bulalım. bir artı kök içi dokuz eksi sekiz lambda bölü dördün karesine eşit olacaktır. Buradan da payın ve paydanın karesini alırsak şu ifadenin karesi bölü on altı olacaktır. Cos kare alfa. Birden de bu ifadeyi çıkarırsak sin kare alfaya ulaşırız. Oradan da sin alfaya geçebiliriz.
Sin kare alfa tabi ne demiştik demin gibi, deminki gibi bir eksi şu ifade olacaktı. bir eksi kos kare alfadan bir de on altı bölü on altı olarak yazılır. on altı eksi bir artı parantez içinde bir artı kök içinde dokuz eksi sekiz lambdanın karesi bölü on altı olacaktır sin kare alfamızda. Burada da yine sin alfa alfa doksan ile sıfır derece arasında olduğundan dolayı sinüs alfa da sıfırdan büyük olacaktır yine aynı şekilde. Buradan da karekökünü alırsak her iki tarafın sin alfamızı da karekök içinde on altı eksi parantez içinde bir artı kök içinde dokuz eksi sekiz lambdanın karesi bölü dört olarak buluruz. Tanjantını hesaplayalım en son olarak. Tanım gereği neydi? Tanjant alfa sin alfa bölü kos alfa biliyorsunuz. Tanjant alfa buradan sin alfayı bulmuştuk. Şu ifadeydi. Şu ifadeyi aynen paya yazıyoruz. Bölü kos alfa. Kos alfayı da demin bulmuştuk. bir artı kök içinde dokuz eksi sekiz lambda bölü dörttü. Burada dikkat ederseniz dörtler birbirini götürür paydadaki. Daha sadeleşir ifademiz. Nihayetinde cevabımıza ulaşmış oluruz. Demek ki bu alfa açısı parametrik olarak tanjant alfa eşittir. Karekök içinde on altı eksi parantez içinde bir artı kök içinde dokuz eksi sekiz lambda parantezin karesi bölü bir artı karekök içinde dokuz eksi sekiz lambda olarak bulunur. Burada hem sorumuzun hem de videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda bu tarzda ya da bu tarza benzer ya da başka bir matematik konusunda soru çözmemi isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Seve seve yardımcı olurum. Bu videomu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma da bu tarz videoların devamını izlemek isterseniz kanalıma abone olmayı ve bu videonun bir arkadaşınızın ilgisini çekeceğini düşünüyorsanız onunla da paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Herkese çalışmalarında başarılar dilerim.